Ya tamam da Akın, bunu burada dalga geçerek söylersen.
Bunu sana zaten dışarıda söyledim ben bu cümleyi kurduğumda.
Tamam, söylemiş olman ne ifade eder? Ben senin gibi taşımıyorum çünkü içeri.
Sen duymamış, hani duymamış olsan onu söylemeni anlarım. Orada söylenmiş, bitmiş, geç yani.
Bak kardeşim, ben dışarıdaki bir olayı sana burada sen söylemiş gibi söylemem için kız gitmiş orada söylemiş, geldin bana bunu taşımışlar diyorum sana.
Evet.
Oğlum ben sen değilim ha. Anladın mı? Sen beni şimdi burada bozmaya falan çalışıyorsun. Ben sana dışarıda söylediğim hareketleri yapıyorsun bana ama.
Bozmaya mı çalışıyorum?
Ha evet sen beni bozmaya çalışıyorsun da.
Abi kurban olurum bak, yapma şunu.
Sen bana kurban falan olma.
Yapma şunu.
Bana kurban falan olma.
Yapma.
Bırak. Sen yapmayacaksın.
Yapma.
Sen yapmayacaksın.
Yapma.
Tamam mı?
Yapma.
Ben burada seninle bu konuyu konuşurken bana, ben sana zaten dışarıda söyledim diyerek beni eksiye falan düşüremezsin.
Evet.
Evet, bana dışarıda bunu söyledin. Ben de gelip buraya sana gelip seninle konuşurken, tartışırken
Sen bunu biliyorsun dedim zaten, bunu gülünç olarak alman lazım.
seni eksiye düşürmek için böyle bir cümle kullanmadım. Gittim oraya Farima, git.
Ben böyle bir şey mi dedim?
Ya ben sana zaten bunu dışarıda söylerken neyi nasıl algılıyorum?
Abi siz niye böyle algılıyorsunuz bunları?
Sana burada bunu söylerken sana bunu...
Basit bir şey söylüyorum bak, sesini yükseltme, basit bir şey söyleyeceğim.
Ya sen istediğimi yükselteyim.
Basit bir şey söyleyebilir miyim?
Sana mı soracağım sesimi yükseltip yükseltmeyeceğimi?
Basit bir şey söyleyeceğim sana.
Sana mı soracağım sesimi yükseltip yükseltmeyeceğimi?
Sana basit bir şey söyleyeceğim.
Ha? Sen benim karşımda kıvıracaksın.
Bak sana basit bir şey söyleyeceğim.
Sen benim karşımda kıvıracaksın.
Sana basit bir şey söyleyeceğim.
Sesim... Neyi basit bir şey? Ben basit almıyorum.
Sana basit bir cümle söyleyeceğim.
Ben basit almıyorum.
Tam kurayım. Cümlemi kurarım.
Tamam mı?
Cümlemi kuracağım.
Ben de basit almıyorum. Çıldırdım.
Cümlemi kuracağım.
Almıyorum bundan sonra.
Cümlemi kuracağım.
Seni basit de almıyorum. Hiçbir şey de almıyorum. Tamam mı?
Tamam. Alma abi.
En sinir olduğum şey ya. Bana dışarıda söylemiş misin de bilmem neymiş.
Basit.
Bana kız orada söylüyor.
Sen bunu zaten biliyorsun diyorum.
Geliyorum burada sana bunu söylüyorum. Sen bana niye bunu söylüyorsun o zaman?
Biliyorsun. Bunu zaten bildiğim bir şeyi sana tekrar söylüyorum. Gülmen gerekiyor diyorum. Espri yapıyorum.
Niye güleyim?
Niye gülmüyorsun?
Niye güleyim? Kıza gitmişsin, bütün benliğimle senin misin?
Ha? Tamam.
Hiç mi düşünmüyorsun duygularını o zaman?
Tamam.
Ha? Bu kadar mı basit her şey?
Benim de duygum var ki söyledim, bitti. Benim için basit sence.
Sen alaya alırsan ben de seni gelir burada alaya alırım.
Ha? Allah Allah. Ben mi duyguları alaya alıyorum sence?
Allah Allah mı?
Ben böyle bir adam mıyım yani?
Ya ben mi algılayamıyorum? Ben sana burada ciddi bir şekilde söylüyorum. Sen gelmişsin burada bana diyorsun ki ben de zaten Farima'ya dışarıda söyledim çünkü içeriye taşısın diye.
Evet.
Bu ne biçim tavır?
Evet.
Ha, evet.
Çünkü orada böyle konuşulursa, bu muhabbet böyle dönerse ben de böyle cevap veririm alaycı bir şekilde.
Eleştirmeme rağmen yüzüne de bakmayan bendim. Ama yine de gelip peşimi bırakmayıp kardeşim deyip yine kendini açıklamak gereksiniminde bulunan bu çocuktu.
Mesela ne dedi? Ne değiştirdi? Ne dedi? Ya bu adama bir şey diyeceğim sana.
Ya eğer yanıma gelip konuşmasaydı <clears throat> ben bu çocuğun yüzüne bile bakmazdım bir daha.
Bir şey diyeceğim sana.
Bu adam zaten bize bir şeyler açıklamasa ne olur? Biz yine selam verdik bu adama. Yine bağrımıza bastık. Yine hiç ne oldu ki bu adam ne yapacağız?
Ben vermezdim.
Bu adamı niye dışlayacak, ne yapacağız yani zaten?
Ha, ben ne yaptım dışlanacak?
Ne yapacağız yani? Hayır, sen insani diyorsun ya, hakkaniyetten bahsediyorsun ya.
Hayır hayır.
Seni ben şimdi burada mesela Adnan'a gidip bir şeyleri açıklamasaydın.
Ben dışlanacak ne yaptım?
Adnan'la bir şey konuşup ya da bana bir şeyleri söylemeseydin, beni alttan almasaydın, bana abi demeseydin, bana saygı göster. Ben zaten yine seni kucaklardım oğlum. Ki kucakladım da zaten.
Hayır, ben zaten dışlanacak bir halt etmedim ki size bugüne kadar.
Evet.
Ettim mi?
Bela bile bela koyuyor.
Sen benim konuşma şeklime takılıyorsun şu an ama.
Ben ne diyorum, bu ne diyor ya?
Ben sakin konuşuyorum. Sen sinirli olduğun için.